İsmim İzzet Bucak. Safir kariyerindeyim. AYMNet'le ortalama 9 ay önce tanıştık. Epilepsi rahatsızlığım için tanıştım. Ürün sonucu alarak başladık. Şu anda da hatta 99 kilodan 81 kiloya düştüm. Ürünlerimizin sayesinde. Bir şey yapmamıştık. Daha önce hiç duymamıştık bile hatta. Ama 15 Ocak'ta bir etkinliğimiz oldu. O etkinlikte bütün ekip arkadaşlarımız sahnedeydi ve biz oturduğumuz yerdeydik. Sadece alkışlıyorduk. O gün bir karar aldım. Biz de bu işi yapabiliriz diye ve şu anda Safir kariyerindeyiz. Yapıyoruz. Çok da güzel olacak inşallah. Eşim onay vermemişti ama.
İsmim Meral Bucak, Safir kariyerindeyim. Eşimin dediği gibi hiçbir şekilde bu iş için bir onay vermemişti. Ama ürünlerimizin faydasını gördükten sonra, gerçekten güzel kazançlar da elde ettikten sonra bu işi yapmaya karar verdik. İyi ki varsın AYMNet diyoruz.
İyi ki varsın AYM.